Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün yıldızname bakımı yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, üzerinizde kötü enerji var mı, büyü var mı, ailenize yapılmış bir şey var mı? Ona niyet ederek bakacağım. Bir de normal bakımı da yine yapacağım. Evet, yanıma aldım. Yine rakamlar, harfler, sayılar. Siz içinizden dileğinizi tutun. Neye dilerseniz ona göre ben de bakıma başlayacağım. Evet, şimdi başlayalım sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi. Evet, sizin bir niyetiniz var. Bu niyetiniz olacak. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir niyetiniz, bir dileğiniz var. Bazı çareler arıyorsunuz yalnız. Bazı sıkıntılara çareler arıyorsunuz. Bu konuda dikkatli davranmaya çalışıyorsunuz. Bu şekilde diyebilirim. Evet, kurnaz bir kadın tarafından yapılmış, böyle geçmiş yıllara da dayanabilen ya da şu anda bir ayrılık, yani bir savaş veren bir kadın gibi gösteriliyor. Bunun tarafından size ya da ailenize bir muska, anladın mı? Bu şekilde ya da eşinizden ayırmak için böyle bir şeyler yapılmış. Hani bir hanenize bir büyü yapılmış ama bakalım bir üfürükçü tarafından yapıldığı söyleniyor bunun. Şöyle bakalım. 49 diyor. Ya 49 gün önce, ya 9 ay önce, ya 4 ay önce ya da 49 yıl önceye dayanan aileye yapılmış bir şey de olabilir bu. Bugün de size musallat olan, hala işinizin gücünüzün rast gitmemesini, anladınız mı? Hani bu şekilde olan bir şey de olabilir. Hani bir kişi tarafından, bir kadın tarafından yapılmış. Evet, şimdi buradaki bir rakam yazayım. Evet, eğer dilersen bunu çözdürebilirsin diyor. Şimdi bakalım. Hayatınız hakkında bir karar vermek üzereymişsiniz. Hayatınıza bir şekil verecekmişsiniz. Bunun içinde bazı şeyleri yoluna sokacağız. İşiniz, belki terfiniz, belki aşkınızla ilgili, hayatınızla boşanmayla ilgili, yani hayatınızı bir yoluna sokacağınız bir olay olacakmış. Şimdiye kadar çok sabretmişsiniz. Sabrettiğiniz şeyler hakkında da artık sabretmek istemediğinizi, bazı şeylerin farkına vardığınızı, bazı hainliklerin farkına vardığınızı söylüyor. Evet.
Evet, şimdi bir kişi tarafından malınız yenilebilirmiş. Buna dikkat etmeniz gerekiyormuş. Paranıza dikkat etmeniz gerekiyormuş. Bir işinizde de sebat etmeniz gerekiyormuş. Hani ben bundan sıkıldım deyip kapıyı vurup çıkmamanız gerekiyormuş. Biraz sabredin diyor. En azından kendinize yeni bir iş ya da yeni bir ev ya da bilmiyorum yenilenecek bir şeyle ilgili olduktan sonra o kapıyı vurun ve çıkın diyor. Evladı ile ilgili sıkıntı yaşayan yine birisi var. Yani bilmiyorum, evladına bir şey yapılıyor sanki, bu da bunun farkında ama engel olamıyor gibi. Anladınız mı? Bir yere bağlamak gibi. Yani yüzünde iz olan birisi tarafından evladı hanesinden uzaklaştırılıyor. Ya da istemediği bir evlilik oluyor. Bilmiyorum. Yani burada bir evladın uzaklaştığı bir anneyi üzüyor. Evladı yalnız tesir altında, onu söyleyebilirim. Evet. Şöyle söyleyeyim. Herkese iyilik yapıyormuşsunuz. Yani burada gerçekten sizin iyiliklerinize nankör eden çok yakın çevre ve akrabalarınız varmış. Bir Allah razı olsun bile demeyen insanlara hala iyilik etmeye devam ediyormuşsunuz. Ama hasetçileriniz de çok fazlaymış. Yani dedikodu yapan, arkanızdan konuşan, sizi çekemeyen ama yüzünüze bir şey söyleyemiyorlar. Özellikle onu söyleyeyim. Evet, bir erkek servetini lüzumsuz yere harcayabilir, dikkat etsin, kandırılabilir diyor. Yani bu şekilde söylüyor. Kardeşlerle aranızda da biraz sorun oluşabilirmiş. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyormuş. Malla, mülkle ilgili bilmiyorum, bir evle ilgili, parayla ilgili bir çekememezlik varmış. Sanki böyle uzak durmanız gereken bir kardeş olduğu söyleniyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyormuş. Evet. Eşle aranızda sorun varsa yakın bir zamanda bunlar düzelebilir. Giden sevgili bir varsa yakın zamanda bundan haber alınabilir diyor. Yalnız gelen insan <clears throat> pardon, sizi affettikten sonra biraz yalan dolana başvurabilir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ya da sorduğunuz sorulara yalan duymak istemiyorsanız ya kabul etmeyeceksiniz ya da sorduğunuz sorulara dikkat edeceksiniz. Çünkü size yalan söyleyebilir diyor. Özellikle onu söyleyeyim. <coughs> Evet. Birine bir şey anlatmışsınız ama daha sonrasında da pişman olmuşsunuz. Anladınız mı? Yani ona anlattığınız şey sanki sizin lehinize, aleyhinize kullanıyor gibi. Bu şekilde bir de bir yere bir sadaka vermeniz gerekiyormuş. Bu sadaka sizin için çok çok iyi olacakmış. Evet. Şimdi bir rakam daha yazıyorum.
Evet, size bir yere gömülen bir şeyle bir sihir veya büyü gömülmüştür diyor. Bunun için işte bir sadaka verin diyorum. İnşallah ne bileyim kötülüklerden en azından şimdilik sizi korur diye düşünüyorum. Ne bileyim, Allah önce Rabbim, dua edin bol bol. Nas, Felak, Ayetel Kürsülerle dua edin. İçinden çıkamıyorsanız da benden bir bakım alın. Asistanımdan bir bakım alın. Size yardımcı olmaya çalışayım. Ama senin haneni, yuvanı, işini, gücünü tepe taklak yapmış insanlar var. Hanen yuvan bozulmuş. Eşin uzaklaşmış. Yani hiçbir işinde rast gitmiyor. Evinin içine bomba gibi düşmüş. Onu söyleyeyim. Yalnız bir deniz kenarında da bir işiniz olacağı söyleniyor. Eğer bir şey bulduysanız bir denize atın. Bunun için de uyarı verebilir. Evet sevgili arkadaşlarım. Şimdi sanki ömür boyunca hep bir problemlerle karşılaşmışsınız. Biri düzelmiş, biri başlamış. Biri düzelmiş, biri başlamış. Yani işini düzeltiyorsun, kuruyorsun, bu sefer 10 numara olacak diyorsun, yine bir şey oluyor. Evliliğindeki sorunları çözüyorsun, yine bir şey oluyor. Anladın mı? Sürekli problem problem. Hani artık kendini anlatmak istemiyorsun, bazı şeyleri çözmek istemiyorsun. Sanki böyle senin içini, ruhunu bitirmişler. Öncelikle bunu söyleyeyim. Artık bir ayağa kalkman gerekiyor. Çünkü mutluluk, başarı seninle artık. Yani artık mutlu olacaksın, başarılı olacaksın, huzurlu olacaksın ve bunu da hak etmişsin, bunda da çok haklısın. Ama dediğim gibi yani artık seni bezdirmişler. Yani insanların böyle ikiyüzlülüğü, kazandığın paranın yetmemesi, bir şeyler artık seni bıktırmış diyebilirim. Yalnız bir kişi var bak söyleyeyim, çok kurnaz, dikkat et. Yani kurnazlıkla malın gidebilir. Yani paran gidebilir. Anladın mı? Huzurun gidebilir. Kurnaz birisi. Bu insana dikkat etmen gerekiyor. Verdiği sözleri de yerine getirmeyen bir insan. Özellikle bunu söyleyeyim. Bir kişiye alışmışsın. Alıştığın için uzaklaşamıyorsun sanki ondan. Anladın mı? Gidiyor gidiyor geri geliyor. Gidiyor gidiyor. Yani o her şeyi yapıyor. Seni resmen böyle evde oturtuyor diyor. Yani bir de böyle delil aramaya çalışıyor diyor. Hani sen onu sanki böyle aldatıyormuşsun da yok işte bilmiyorum işte yalan söylüyormuşsun da hani böyle kendini üste çıkarmaya çalışan bir sen böyle iftiralara uğrayabilirsin, dikkat et diyor. Bu durum artık senin sinirlerini bozmuş diyor. Anladın mı?
Yine burada bir nişanı ya da sözü bozulan bir kişi var diyor. Yani sık sık olmuş, iki kere olmuş bu olay. Aileler tarafından böyle araya bir şeyler girmiş. Sadece sizinle ilgili değil, bütün asaplarınız bozulmuş. Daha önce bunu tecrübe etmişsiniz. Tekrardan bir gelir mi, birleşme olur mu? Bilemiyorum, bir rakam daha yazalım. <clears throat> İnşallah olur ama karşında sık sık dönen, sık sık ikili oynayan birisi var. Buna dikkat etmen gerekiyor diyor. Senin hayrına değil, şerrine olabilir. Her şeyi iyi araştırmalısın diyor. Evet, şimdi. Evet, burada dehşet verici bir olay yaşamış olabilirsin diyor. Ya da bir hastalık haberi alabilirsin, dikkat et diyor. Yalnız sinirsel olarak karın ve baş ağrılarına da dikkat etmen gerekiyor diyor. Bir yolculuğum var diyor. Bu yolculuğa çıkarken de resmen bir savaş halinde çıkacaksın diyor. Yani oraya gitmek istediğin sanki zorla birilerine kabul ettirecek gibisin diyor. Çok zahmet çekmiş, yani çok zahmet çekmişsin ama bir nimete, bir bolluğa ulaşacakmışsın bu zahmetlerden sonra. Hani böyle için şişmiş ama artık inşallah sen de çektiğin o şeylerin kefareti muradını alacaksın. Evet, burada bir kişiyle muhatap olmuyorsun ama o seninle kavga etmeye çalışıyor. Arkanı dön diyor, kavga etme, o uğursuzun tekidir diyor. Uğraşma diyor, anladın mı? Üstüne çamur bulaştırma, arkanı dön git, beladan uzak kalmak iyidir diyor. Evet, bir de bebek için beni dinleyenler varsa burada bir bebek müjdesi de veriyor. Yakın zamanda bir hamilelikle ilgili güzel haberler alınabileceği söyleniyor. Eğer senden alınan, çalınan bir mal varsa yakın zamanda da bu malı bulacağın söyleniyor. Bu şekilde söylüyor. Esmer benizli bir erkek. Esmer benizli derken buğday tenli, kirli sakallı bir erkeğe kapılmışsın. Onun dönüp dönmeyeceğini ya da onunla evlenip evlenmeyeceğini, olup olmayacağını merak ediyorsun. Anladın mı? Ama o kendini yüksek bir yerde görüyor. Yüksek görüyor. Yani sen onu hep idare edensin. Artık sen mi küçüksün, o mu küçük bilmiyorum ama hep idare edensin, hep bağışlayansın. Onun için bu tekrarlanan olaylar oluyor diyor. Yalnız ona güvenip güvenmediğinden emin olman lazım diyor. Evet. Şimdi Yine burada da hamilelikle ilgili haber veriyor. Yine burada <clears throat> sihire, nazara dikkat etmeniz gerekiyor diyor. Hem nazar alabiliyorsunuz hem de sizin üstünüzde ya da ailenizin üstünde yapılmış bir şeyler olduğu söyleniyor. Bugün tekrar tekrar bunları verdi. Evet, bir devlet kapısında bir işim var. Bir yardımla ilgili ya da bir işin çözümüyle ilgili bundan güzel haberler alacakmışsın. Bu şekilde söylüyor. Birini kurtarmaya çalışıyormuşsun. Anlatıyormuşsun, onu o sert davranıyormuş. Yani zaman zaman kararlı oluyormuş ama yine dönüyormuş. Anladın mı? Ne yaparsan yap, ne dil dökersen dök pek faydalı olmuyormuş. Çünkü onun eli ayağı bağlatılmış ve oturtulmuş bir yere, yanında değişik insanlar, kuvvetli insanlar, bazı işlerle uğraşan insanlar olduğu söyleniyor. Evet. Doğuştan yetenekli birisi var aramızda ama yeteneğini kullanman gerekiyor. Yani her şeyi kolaylıkla halledebilirsin. Yeter ki sen iste diyor. Bir de yer, zaman, mekan değişimin olduğu söyleniyor. Yurt dışı ile ilgili de bir beklentiler varsa yakın bir zamanda sefere çıkılacağı söyleniyor. Demek ki bir yurt dışına çıkılacağı söyleniyor. Bir yurt dışı olayınız da olabilir ya da beklediğiniz bir haberle ilgili yani beklersin beklersin gelmez bu haber ama yakınlaşmıştır. Bununla da ilgili olabilir. Evet, bir kişiye karşı olgunlukla yaklaşıyorsun. Yani onun hatalarını görsen de görmemezlikten geliyorsun. Bir şeylerin üstünü kapatmışsın ama bu senin içine, ruhuna zarar veriyor. Ama yapacak bir şey yok diyor. Sen anca böyle başarıya gidebilirsin. Anca bazı şeyleri böyle başarabilirsin diyor. Ömür boyu da uğraşacaksın bu insanla diyor. Artık bu insan kim bilmiyorum. <clears throat> Burnu belirgin bir insan diyor. Hareketleri tuhaftır diyor. Genelde böyle neşeli, canlıdır ama senin yanına gelince suskundur. Ama sen onun başkalarının yanında mutlu, neşeli, canlı olduğunu görürsün. Senin sinirini bozan budur diyor. Evet, daha önce senin yanındayken sana çok iyi davranan birisinin uzaklaştıktan sonra değiştiğini de söylüyor. Bunun da seni çok üzdüğünü söylüyor. Bu şekilde söyleyebilirim ama kafası da bir makine kadar hızlı çalışan biriymiş. Anladın mı? Ve bu insan biraz da paraya düşkünlüğü ve sevgisi varmış artık. Bu insan kimse bilmiyorum.
Bir kişinin ne yapıp ne yapmadığını gerçekten merak ediyorsun. Ne düşünüyor? Niye böyle? Anladın mı? Birdenbire sana ayrılalım demiş olabilir. Boşanalım demiş olabilir. Ne yapmaya çalıştığını anlıyorsun. Belki 3 yıldır sevgilisin, ben bitirdim demiş ve engellemiştir. Ne yapmaya çalışıyorsun? Yani belki de evlisin 3 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık. Ben sıkıldım gidiyorum. Anladın mı? Birdenbire böyle karşılaştığınız ya da karşılaşabileceğiniz olaylar olabilir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bir tartışma falan varsa bunları toparlayın. Ama hani siz şimdi merak edersiniz bir üçüncü kişi mi? Ben öyle bir şey görmedim. Sadece yorgun birisini görüyorum ya da üzerinde etki olan birisini görüyorum. Onu söyleyebilirim. Evet, şimdi içinizden rakam tuttuysanız bir hesaplama yapalım. Evet. Evet, şimdi evet. 8 1 4. Evet arkadaşlar, inşallah niyetiniz, dileğiniz kabul olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.